Sana bir sürprizim var diyorum. Söyleyeyim mi? Efe biliyor musun? Bana bir kutu geldi ve benim çocukluğumdaki bütün abur cuburlar o kutunun içinde var. Merak ediyor musun?
Ne?
<laughs> Arkamdan aldın mı?
Aldım şimdi.
<laughs> Gel bakalım onlara.
Aa, jelibon bile var.
Bunların hepsi benim zamanımdaki abur cuburlar biliyor musun?
Dökelim mi?
Ama bence yere dökme.
Olmalı.
Yere dökme anneciğim. Bunları gel masaya dökelim.
Aa, topla.
Masada bak.
Ne düşüyor?
Hiçbir şey düşmüyor anneciğim.
Aa, şimdi düşme zamanı.
Anneciğim dikkat et. Getir bakalım.
Nerede? Geçenlerde bunu yaladım, çok kötü tadı. <laughs>
<laughs> Ondan var mıydı sende başka?
Yeşili vardı da nerede olduğunu tam
Onun tadı kötüdür. Tabii hepsi bizim zamanımızdakiler değil.
bilmiyorum.
Mesela bak.
Sıfır.
Efe biliyor musun bu ne? Emzik şeker. Aa, onu nereden biliyorsun su fışkırttığını?
Anneciğim bilmiyorum. Şimdi denedim.
He, anladım annem. Bak Efe şimdi sana bunu tattıracağım. Bu neyi biliyor musun? Söylemeyeceğim. Tattıktan sonra açayım bir.
Aa, kaçma zamanı.
Şimdi bunu açtım. Hayır annem. Bu neyi söyleyeceğim sana. Tattığında çok beğeneceksin.
Muzlu mu?
<laughs> Ama tatlı. Gel bakalım. Gel bakalım yaklaş bana. Hadi hadi. Suya gerek yok gel. Aç ağzını. Anneciğim aç ağzını düzgün.
Aa!
Efe gene nereye kaçıyorsun? Leblebi tozunu beğenmedi Efe. Efe gel hadi. Halbuki ben çok seviyordum leblebi tozunu. Sen sevmedin. Bu bir leblebi tozuydu biliyor musun? Tatlı değil miydi? Hadi gel buraya. Bakalım. Aa bak Cino. Cino da vardı bizim zamanımızda. Bu bir çikolata. Şimdi bunu tadacaksın. Efe açtım. Efe gene nereye gittin Efe hemen? Gel buraya. Gene mi su getirdin? Tat bakalım. Bakalım Cino'yu beğeneceğim mi? Hadi anne. Efe hepsi kötü olamaz. Biz bunları çok seviyorduk bu abur cuburları. Bunlar da abur cubur anneciğim. Efe Cino'yu da beğenmedi. Bakalım. Ah! Bu neyi biliyor musun?
Tavuk.
Dinozor şeker. Bunu da açalım bakalım.
Ver bakayım. Tavuk.
Açabilecek misin? Hayır annem bu bir dinozor.
Tavuk.
Bu dinozor.
Hayır, bu tavuk. Tavuk.
Açalım bakalım. Açtım. Niye oraya gittin? Tatacaksın.
Isırmayacağım.
Hayır bu şeker.
Ben ısırmayı sevmiyorum.
Ama bu zaten şeker ısırılmaz, yalayacaksın.
Bunu beğendin ama hepsi kötü olamaz ya anneciğim. Çok güzel. Beğenmedin mi bunu da? Allah Allah.
O tavuktu zaten.
Senin beğenebileceğin ne var ben anlamadım ki. Şekeri de buraya koyalım. Bakalım. Sana ekşi yüz tattıracağım. <laughs> Efe geri gel hadi, tamam tattırmayacağım. Gel tamam tattırmayacağım. Bu ne? Aa, biliyor musun bu ne? Düdüklü şeker. Bunu tattırayım bak, bunu beğeneceksin. Bunu gerçekten beğenirsin.
Tamam.
Bak bu çok güzel aralarında.
Bu nasıl?
Tamam. Efe'ye bak. Çal bakalım.
Sadece bu düdük mü?
Altı düdük. Çal bakalım. Gördün mü? Bir de tadına bak. Tadı güzel. Limon değil, portakal. Efe sen ne seviyorsun ben anlamadım. Bence sen abur cubur sevmiyorsun Efe. Ne dersin? Anneciğim sen hiç abur cubur sevmiyorsun. Bu aslında çok güzel bir şey. Sevdiğin bir abur cubur var mı? Sanırım yok. Jelibon mu? Bir jelibon mu seviyorsun abur cubur olarak? İki jelibon. <laughs> En iyisi sana hiçbirini tattırmayayım ben Efe.
Uyku saatimiz geldi Emir. Uyuman lazım. Hadi bakalım. Hadi seni sallayayım uyu. E, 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 e. Hadi anneciğim uyuyalım tamam mı? Oyuncağını da vereyim mi? Bak al, al dinozoru da. Al dinozorunu da onunla uyu tamam mı? Hadi annem. E, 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 e. Hadi anneciğim. Emir bununla oynamak için vermedim annem. Uyuyoruz. Tamam geri aldım. Uyu. Ağlamak yok Emir. Uyuyacağız. Hadi bakayım uyu artık. Emir. Anneciğim ağlamak yok dedim. Emir. Tamam hadi gel senin yatağında sallayayım. Kalk bakalım. Kalk yatağımıza gidelim. Şimdi uyuyorsun. Emziğini al bakalım. Emziğini aldım. Al bakalım Niloya'yı da. Niloya'yı da verdim sana. Şimdi üstünü örtüyorum uyuyorsun. Sallıyorum seni hadi. E, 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 e. E, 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 e. Ama annem uyuman lazım Emir. Anneciğim uyuyacağız. Ama sen bununla da oyun oynuyorsun. Bu da yok Emir. Emzik de yok. Hayır, hayır. Hayır dedim. Hadi bakayım uyuyoruz. E, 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 e. Emir uyuyacağız diyorum anneciğim. Ama Nilo'yu da alıyorum o zaman senden. Nilo'yu da alıyorum. Uyumuyorsun sen.
Ama anneciğim uyuman lazım. Uyku saatin geldi. Kalkacaksın mı? Gel. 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 Gel tamam gel hadi uyumayalım. Gel bakalım. Emir uyuman lazımdı biliyorsun değil mi annem? Emir? Emir sana diyorum bana bak. Vereyim mi oyuncağını? Ne zaman uyuyacaksın? Ah, çalıştırdım oyuncağını. Hemen gülüyorsun, hemen gülüyorsun sen. Al bakalım. Anneciğim ne zaman uyuyacağız peki? Abi okuldan gelince mi? Emir, ne zaman uyuyacaksın? Anneciğim, ne zaman uyuyacaksın Emir? Buna mı ağlıyorsun? Al tamam al. Al, al anneciğim al. Abiyi bekleyelim. Sen abi olmadan uyumuyorsun çünkü. Abi gelsin uyutalım seni tamam mı? Tamam mı anne? Anneciğim bu nasıl oyun böyle?
Işıklar bir yeri gösterecek. Biz onlara gideceğiz.
E hani göstermiyor? Beşte beşte. Beşe basın beşe. Aa, dörtte, üç, yedide yedide, beşte. Hala beşte hangi? Altıda altıda altıda. Altıda, yedide yedide, beşte. Aa, dörtte dörtte. <laughs> Üçte üçte. Ay ay üçte. Efe yavaş annem. Dörtte de. Abi ikide ikide. Aa, birde. İki iki iki. Efe sen kendi. Efe, Efe ne yapıyorsun Efe? Efe. Efe yavaş anneciğim.
Buldum seni. Anne ikinci bölüme buldum. Çok iyi bir yer göreceğim bu.
Neresi? Efe inanmıyorum. Zıp zıp trambolin.
Burada bir parkur yapacağım.
Zıpla bakayım. En yükseğe zıpla anneciğim bakayım. En yükseğe nasıl zıplıyorsun? En yükseğe. Oradan öbür tarafa hopla. Hoplayamadın Efe. Aa Efe hoplayamadın. Bak ondan ona hopla Efe. Aa gene olmadı. Efe buradan o tarafa zıpla. Çok yüksek Efe. Efe öyle olmaz Efe. Öyle değil anneciğim. Oradan buraya zıpla böyle bir. İşte bu Efe. Başardın annem. Oradan da oraya. Süpersin. Şimdi oradan da oraya. <laughs>
Buradan buradan sonra parkur var.
Ne parkuru?
Hayır dur buradan değil.
Nereden? Alta mı gidiyorsun?
Yukarıdan da gidebiliriz. Ha yok yukarı kestirmez ya.
Ah yukarıdan mı? Yukarıdan nereye gidiyor?
Yukarıdan buraya gidiyor.
Bakayım.
Kesin.
Burası neresi böyle?
Burası.
Tamam da nereye gidiyor böyle anneciğim? Efe ben korkarım buradan kayamam ki.
Hayır bana.
Kay bakayım. Efe. <laughs> Ben kayamam, geri iniyorum.